Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel analı kız köftesi yapacağım. 2 su bardağı kısırlık bulgur köfteli, 1 çay bardağı irmik, 1 su bardağı ılık su. Bunu ıslatalım. Suyumuz kaynar değil, ılık. Bunu dinlenmeye bırakalım. Soğanlarımızı hazırlayalım. Evet, tavamızın altına yaktık. Kıymamızı kavuralım. 3 kaşık sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı. Bunu da ekleyelim. Evet, kıymamız suyunu çekti. 2 tane soğan. Bunları ekleyelim. Evet, soğanlarımız da kavruldu. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Bir tatlı kaşığı pul biber. Yarım çay kaşığı karabiber. Bunu da ekledim. Evet, kıymamız kavruldu. Bunu soğumaya bırakalım. Evet, şimdi bulgurumuzu yoğuralım. Bir tane soğan, 250 gram kıyma, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay bardağı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber. Evet, bulgurumuzu güzelce yoğuralım. Sürekli elimizi böyle ıslatıp iyice yoğuralım. Evet, biraz yoğurduktan sonra bir tane yumurta ekleyelim. Tekrardan yine yoğuralım iyice. Evet, hamurumuzu güzelce yoğurduk, bulgurumuzu. Şimdi elimizi hafiften ıslatalım. Ceviz büyüklüğünde köftelerimizi yapalım.
Evet, köftelerimizin içini dolduralım şimdi. Şu şekilde açıyoruz. Bir tane daha yapalım. Bitirelim. Arkadaşlar köftelerimiz bitti. Şimdi kızları nasıl yapıldığını gösterelim. Bunlar anneleri, bunlar da kızları. Bu yemek Malatya'ya ait bir yemektir. Doğu tarafında çok yaparlar. Evet arkadaşlar, şimdi salça suyumuzu hazırlayalım. Bir kaşık tereyağı, yemek kaşığı. 2 kaşığı da sıvı yağ. Güzelce kavuralım. Evet, yağımız kavruldu. Bir yemek kaşığı salça. Evet, salçamız kavruldu. Kaynar suyu üstüne ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz. Bunun içine nohut da girer, kuşbaşı da girer, kemik eti de girer. Ama Malatya'da böyle yaparlar. Bu Malatya'ya ait bir yemek. Suyumuz kaynadıktan sonra köftelerimizi ilkten ilave edelim. Evet, köftelerimiz pişti. Bunları çıkartalım. Çünkü bunu suyun içine bırakırsak bulgur çok şişer. Köftelerimiz patlar.
Evet, şimdi kızlarını ilave edelim. Bunları haşlamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Yemeğimiz pişti. Servis yapalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. İnşallah beğenirsiniz. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.